Ay nasıl koktu. Az koyuyorum.
Acısıymış bu.
Ne kadar az koyayım?
Kendine göre bilmiyorum.
Bak şuna bir bak. Biraz soğudu benimki.
Soğudu biraz ama olsun, yapacak bir şey yok.
Ay acı ya bu da.
Peynir tadı baskın değil mi? Peynir tadı geliyor zaten. Peynirli büyük ihtimalle bu. Korece olduğu için anlamadık üzerinde.
<laughs>
Güney Kore'den geldi bunlar. Ben beğendim ama bunu.
Ben de beğendim ama ben acı hiç sevmem normalde. O yüzden bu bile bana acı geldi ve acısının yarısını koydum sadece. Ona rağmen acı geldi.
Ha.
O yüzden seninkini yemeye çok korkuyorum.
Ben acıyı çok severim. Şimdi bunu patlatacağım, fena yiyeceğim.
<laughs>
Bunun üstünde bir de böyle şeyler döktük. Yosundu galiba.
Yosun ve susam.
Bakalım, çok aram yok deniz ürünleriyle ama.
Ben çok az olacağım bundan. Yemesem.
Acısı çok iyi.
Aa,
<coughs> Boğazıma kaçtı. Acısını çok beğendim. Bizim memlekettekilere benzemiyor. Üstündeki o tozlar da güzeldi. Susam, susamı sevdim de diğerinin tadı zaten çok gelmedi. Öyle yani. Ben beğendim. Bizimkilere göre aromaları daha güzel yani. Tatları daha baskın.
ben beğenmedim. <laughs> Çok acı.
İkisini de beğenmedim.
Yani tamam böyle çok kötü bir acısı yok ama dilim yanıyor şu an ve ağzımın içi yanıyor yani şu an. Ve çok az yedim <clears throat> ama çok acı.
Evet, acı acı doğru.
Çok acı. Dilim çok yanıyor şu an. Çok acı. Beğenmedim. <laughs>
Bilmem yani normal noodle'ların kaç katı fiyatı? Normal noodle kaç para ki?
yirmi lira falan artık. yirmi yirmi beş.
yedi sekiz katına falan denk geliyor fiyatı normal noodle'ların. Tat olarak da yedi sekiz kat baskın aslında ya.
Tat olarak hani tatları gerçekten yoğun geliyor.
Yani bir kere alıp denenir.
Ama acı oldukları için ben tercih etmem.
Bir kere alın, deneyin. Beğenirseniz böyle ayda bir iki kere falan alın.
Bunu alın.
Yenilebilecek bir şey.
En azından alttan bir peynir tadı geliyor yani.
Peynir tadı güzeldi. Mesela bunu bizim markalar yapsa bu kadar olmaz bence. Ama güzel yani.
Biraz soğudu tabii.
Bu acı severler bunu alsın. Ben beğendim, acısı çok güzel. Puan verelim. beş üzerinden kaç veriyorsun?
beş üzerinden ya tamam peynir geliyor falan, çok acı değil, güzel. Ama yine de aşırı beğendim mi beğenmedim. O yüzden iki buçuk.
Okey. Benimkine kaç veriyorsun?
Ortalama. Sıfır verebiliyorum.
Ayıp.
<laughs> Emeğe saygıdan bir veriyorum.
Yemeğe saygı. İyi bir.
<laughs> Oha.
Ben buna dört verdim. Buna da üç buçuk verdim. Bir kere alıp deneyin bence.
Evet.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.